Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a başlangıç yapıyoruz. Gördüğünüz gibi
Gibi bu benim hesabım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hemen başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. E, eğer arkadaşlar güzel güzel yorumlar atarsanız da onları beğeniyorum. Lafı uzatmadan başlayalım hemen tek hesaplaşma.
ile başlamak istemiyorum. Yoksa kupa kaybedebilirim. O yüzden şu anda
sekiz bit oynayacağım. Girdim maça. Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün bir tane daha video gelecek. Evet, gördüğünüz gibi çok internet çekmiyor.
arkadaşlar gördüğünüz gibi çok donuyor. Ama ben yine sizin için oynamak istiyorum. Hemen şu aldım bunu. Evet arkadaşlar, internet geri döndü. Hemen şimdi şunu da alalım. Hemen boyu da aldık arkadaşlar. Arkadaşlar e, ben şu anda arkadaşlar dokuz bin yedi yüz kırk beş kupayım. E, o bayağı hiç efsanevim yok. Sadece bir tane gizemliyim var. Birkaç tane destansım eksik. Hazır şansım varken hemen şunları alacağım. Al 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 al. Evet, altı yük olduk. Hemen şunu almaya çalışalım. Hemen şunu da kıralım. Şunu da kıralım. Alalım. Şunu yukarıdakini de aşağıdakini de alalım arkadaşlar. Evet. Benim birinci olma ihtimalim çok garanti yani arkadaşlar.
Garanti kazanacağım. Hemen burada bir var. Nerede bu?
Çık ortaya abi ya. Bu arada arkadaşlar Roblox
Eğer ona başlamamı istiyorsanız bugün başlayacağım arkadaşlar. E, Roblox'u da arkadaşlar e, öğreteceğim bir tane videomda. Hemen oradayım Sprout.
Aa, bot, işim bitti senin ya. Lan birden takıldı. Lan abi ulti yüzünden alamadım ya. Hem sekiz bütün yaşında. Neyse arkadaşlar, güzel de üç tane düşman yok ettik. Güzel. Evet arkadaşlar, bu arada hemen size bahsedeyim arkadaşlar. Dükkanda arkadaşlar burada kırmızı ejderha Jacky vardı arkadaşlar. Bunu da almayı unutmayın bu arada.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar karakterlerimi de hemen göstereyim.
Ee, en baştan göstereyim. Shelly var.
Shelly'nin yıldız gücü var, Bull var, Var, Jessie var, Bibi var, Penny var, Dynamike var, Brock var, El
Primo var, Nita var, Bo var, Rosa var, Poco var, Daryl var, Barley var, Carl var, Rico var, Jackie, Tick, Emz, B, Jin, sekiz bit, Piper, bir de Frank var arkadaşlar bende. Bu arada arkadaşlar en tipsiz, en sevmediğim karakter arkadaşlar Frank. Neden? Hem çok yavaş vuruyor. Bu arada arkadaşlar en iyi, en çok istediklerimden biri e, şu anlık gizemlilerden arkadaşlar Mortis. Efsanevilerden de arkadaşlar şu anda Spike'da da Crow istiyorum. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor.
Arkadaşlar maalesef üç aydır
Hemen şuradan birisi istek atmış. Onu kabul edelim. Bu arada arkadaşlar kendinizi buraya da ka- kayıt.
kayıt etmeyi unutmayın.
Yasin, Obuz bir de Emise. Herkesi kabul ediyorum ama arkadaşlar yakında sileceğim. Bu arada arkadaşlar yakında yeni bir e, YouTube kanalı açacağım. Onun da linkini bir tane videoda atacağım. E, ondan sonra da arkadaşlar e, orada da arkadaşlar aynı bunun gibi güzel güzel videolar çekeceğiz. Bu hemen arkadaşlar e, şimdi e, hemen videonun sonuna gelelim arkadaşlar. E, sizi seviyorum. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.